Hepinizin tedavi gördüğü kliniği bulduk. Siz de bu kirli tezgahın içinde misiniz? Ha?
Ne anlattığını bilmiyorum.
Yolun sonuna geldiniz. Onu anlatıyorum. Zeynep'e ulaşmamı sağlarsanız sizi bırakırım. Zeynep'le bağlantınız olduğunu biliyorum. Boşuna onu korumaya çalışmayın.
Öyle birini tanımıyoruz.
Sadakatinizi anladım. Aranızda güçlü bir bağ olduğu da kesin. Ama daha kesin olan bir şey var. O da ben bir şey söyleyeceksiniz dediğim zaman söyleyeceksiniz. Söyleyeceksiniz!
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Bir şey bilsem söylerim ama Zeynep diye birini tanımıyorum.
Peki Asya Tuna'yı tanıyor musun?
Ben hiçbir şey bilmiyorum.